Kahve sohbetlerine hoş geldiniz. Merhaba sevgili arkadaşlar. Önce dükkanımızı Bismillah deyip açıyoruz. Her seherde besmele ile açılır dükkanımız. Hazreti Şeyh Şazeli'dir pirimiz, üstadımız. Ve de rutin işlemimiz, bereket paramızı atıyoruz ki soframız, bereketimiz, sohbetimiz bereketli olsun. Evet, bugün sohbete başlamadan önce bir değişiklik yapacağız. Play tuşuna stop'a basıyorsunuz, sohbeti durduruyorsunuz. Durdurdunuz. Şimdi Ehli İrfan şerbetini söylüyorsunuz. Ehli İrfan şerbeti, yani bizim geleneksel Türk kahvemiz. Hemen eşinize, kızınıza, torununuza söylüyorsunuz. Bir sade kahve, zarif gel. Kahvenizi aldınız, yanınızda su. Tabii ki olmazsa olmaz kahvenin ritüellerinden duble fıstıklı Hacı Bekir lokumu. Ama asla Hacı Bekir lokumu olmaksızın kahve içmek kahveye ihanettir. Hani şimdilerde çikolata veriyorlar ya, o da biraz alafranga oluyor. Oysa kahvenin olmazsa olmaz ritüellerinden bir tanesi de likör. Geçtiğimiz günlerde kardeşlerimizle tartışıyorduk. Ya bizim evde likör servisi yapılıyordu misafirlere kahve ikramında. Bazıları hatırlıyor, bazıları hatırlamıyor. Ama benim İstanbul'un gerçekten görgüsü ve kültürü tavan yapmış annem gelen misafirlere bu likör eşliğinde kahve ikram ettiği herhalde kardeşlerim doğru hatırlıyor. Dolayısıyla kahvemizi içiyoruz ve sohbete başlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde şehir romantiğini sizlere tarif etmiştim. Bir daha hatırlatmakta fayda var. Şehir romantiği, şehrin neresinde bir sanat olayı varsa gidemese, göremese bile her zaman kulağa kesik olarak o sanat olaylarını hafızasına nakleder ve saati günü geldiğinde o sanat olayı izlemeye gider. Geçtiğimiz günlerde YouTube'da dolaşırken Beşiktaş Belediyesi'nin Sokakta Sanat kapsamında Beşiktaş'ın muhtelif semtlerinde merdivenleri boyadığını gördüm. Daha önce Fındıklı'da, Cihangir'de, şurada, burada bu örnekler var ve son derece güzel bir çalışmaydı sanat açısından. Tabii hemen bu pandemi günlerinde eve kapanmaları fırsat vererek bizim mahallemizde Abbasağa'da, Bebek'te, Ortaköy'de olan bu sanat olayını, yani grafitileri görmeye gittim. Grafiti kısaca bilmeyenlere bir hatırlatalım. Grafiti sokak resmi demek doğru olur. Yani sokakta, duvarlarda gördüğünüz resimleri hatırlıyorsunuzdur. Onlar işte grafitidir. Son yıllarda grafiti yükselen bir grafik çiziyor sanat açısından. Dünyanın her tarafında bu grafiti safarisi oluyor. Hatta bu kapsamda sevgili kardeşiniz de bu grafitinin ünlü merkezlerinden İspanya'nın Bilbao kentine sırf bu sanat olayını görmek, tabii ki diğer sanat olaylarını da izlemek için gitmiştik. Olağanüstü muhteşem günler yaşamıştık. Bir şehir romantinin günlüğünde o Bilbao'yu ve San Sebastian'ı Allah sizlere anlatmayı nasip eder inşallah diyorum. İşte Abbasağa'da Kalkan sokakta olan grafitiyi görmek için evden hemen koşar adımlarla çıktım. Navigasyonu açtım. Abbasağa'ya doğru çıkıyorum o yokuşu. Fakat navigasyon beni ters yöne yönlendiriyor. Farkındayım çünkü o bölgeyi hasbelkader avucumuzun içi gibi biliyoruz. Üstelik o bölgeyi Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Ev adlı kitabından da okumuş. Hatta o mor salkımlı evi görmek için oralarda araştırma yaptığımı da hatırlıyorum. Navigasyon beni şaşırtıyor. Dolayısıyla orada adres sormak için bir iki kişiye danıştım. Fakat o kalan sokağı hatırlamadılar. Ama hemen yanımdan geçen bir delikanlı, "Aa," dedi, "ben o sokağı biliyorum, oraya doğru gideyim." Baktım delikanlıya yakışıklı, her ne kadar benim kadar olmasa bile yakışıklı, hafif saçları kırlaşmış, kültürlü bir beyefendiye benziyor. Sohbeti yavaş yavaş yokuş yukarı çıkarken tanıştık.
Delikanlının ismi Deniz. İşte ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun, ne yapıyorsun falan derken dedim kaç yaşındasın? Dedi ben sanıyorum 40 yaşındayım mı, 42 yaşındayım mı ne dedi, öyle bir şey dedi. Saçları hafif kırdaşmış. Dedim demek ki benden bir yaş büyüksün. Çocuk bir kahkaha attı. Bütün Abbas Ağa Parkı <laughs> bütün Abbas Ağa Parkı neredeyse ağaçlar, yapraklar bize doğru sallandı. Neden kahkaha attı bilmiyorum. Dedim yani size zahmet olmasın. Ne de olsa yaşlı adamsınız. Yokuş çıkarken yorulursunuz. Yok dedi abicim ya, rahatsız olmam, merak etmeyin. Sizi oraya kadar götüreyim. Size yardımcı olayım dedim. Çok teşekkür ederim dedim. Neyse Kalkan Sokağın başına geldik. O Beşiktaş Belediyesi'nin sokak sanatçılarına yaptırdığı grafitiyi gördüm. Muhteşem. Çok güzel. Dedim bari buraya kadar gelmezken sevgili abim benim dedim fotoğraflarımı da çek. Allah razı olsun fotoğraflarımızı çekti. Güzel bir orada ayaküstü muhabbet ettik. Bildiğiniz gibi ne demiştik? Sanatların en güzeli sohbet sanatıdır. Kim diyor? Oscar Wilde. Hala Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in portresini okumadıysanız çok şey kaybediyorsunuz. Söylememi de hatırlatmak isterim. Aşağı doğru inerken denizde bu dinlemekte olduğunuz kanalı ona da tavsiye ettim. O da son derece olumlu yaklaşarak çok iyi bir iş yapıyorsunuz. Yaşadığınız o anıları, kültürel mirası bugünkü kuşaklara aktarmak hakikaten son, son derece değerli dedi ve benden ayrıldı. Ben de abime teşekkür ettim. Eve dönmek için devam ediyorum yoluma. Telefonlarımızı aldık sevgili Deniz'le. Telefonu aldıktan sonra telefonda baktım. Profilde Deniz'in In Vino Veritas Est diye bir ibare koymuş Deniz oraya. Ya dedim bu abim hakikaten felsefeye önem veriyor. Son derece anlamlı bir laf etmiş. In vino veritas est. Şarapta gerçek gizlidir. Dolayısıyla da bu laf bana Almanya'ya abimi ziyarete gittiğim 1993 yılını hatırlattı. In vino veritas est. Şarap gerçekte gizlidir. Tabii ki şarap deyince Astronom, fizikçi, matematikçi ve şair kimliği bizim tarafımızdan az bilinirken Batılılar tarafından bize öğretilen benim hayran olduğum Ömer Hayyam aklıma geldi. Şarap ve Ömer Hayyam. Halbuki herkes Ömer Hayyam'ı şarapçı olarak bilir ve tanır. Tabii ki bunu bilgiden yoksun olanlar, araştırmayanlar o şekilde tanımlar. Oysa bu konuda yapılan araştırmaların Ömer Hayyam'ın hiç de şarapçı olmadığını, oradaki şarabın tasavvufi bir anlam taşıdığını belirtirler. İbni Farid diye bir ulema, alim, ne dersek diyelim, herhalde şair İbni Farid, evet öyle hatırlıyorum. Onun Hamriye adlı eserinin girişinde Hamriye, biz sarhoş iken henüz şarap yaratılmamıştı. Biz sarhoş iken henüz şarap yaratılmamıştı der. Kastettiği şarabın hakikati Muhammediye olduğu sonucuna varmış. Kimler? Araştırmacılar, bilginler. Ben de şiddetle ve hararetle ona katılıyorum. Çünkü hasbelkader Ömer Hayyam hakkındaki okumalarım beni doktora tezine kadar yükseltti. Ömer Hayyam. Bu konuda doktora kadar bilgim olduğunu hasbelkader söylüyorum. Dolayısıyla da şarap bilenin aksine aslında oradaki kastettiği Kevser şarabı olarak belirtiliyor ve hakikati Muhammediye olduğu sonucuna varmış. Kim? Ben değil tabii. Benim gibi garip nereden bilecek bunları? Okuduklarımdan söylüyorum. Artı teolojik açıdan da irdelersek bu şarabı bütün dinlerde, ilahi dinlerde, Müslümanlıkta, Yahudilikte, Hristiyanlıkta şarap bildiğiniz gibi kutsal. Aslında bizde de yasaklanması 3 merhalede olmuş. Yani neden? Çünkü şarap içince sapıtmışlar, sapıtmışlar, sapıtmışlar. Şu anda hala bizim burnuna içen alkolikler, sarhoşlarımız tarafından yapıldığı gibi sapıtmışlar, sapıtmışlar. Dolayısıyla da 1, 2, 3 Allah içkinin yasak olduğuna dair ayeti indirmiş.
Bu girişten sonra Almanya'da abimi ziyaretimde abimin arkadaşı Mr. Frau, evet Frau'ydu sanıyorum. Ama Herr Frau işte soyadı Frau. Bizi bir yemeğe davet etti. Yemek de Köln şehrinin bir banyosunda, kendi villasında oluyor. Muhabbet ediyoruz, koyuluşu, muhabbet koyuluşuyor. Fakat bildiğiniz gibi Almanlar genel olarak her ne kadar yanlış bir değerlendirme ise de genelleme yapmak ama soğuk insanlar olarak addedilir. Sohbetimiz esnasında bu Frau İstanbul'a gelmiş. Benim büyük abim de onun da işte onu yemeğe falan götürürken bir karşıdan karşıya geçerken bu Frau'nun koluna girmiş. Koluna girmiş, onu karşıdan karşıya girmiş. Burası demiş İstanbul, burada trafikler uyulmaz. Aman demiş dikkat et sen bilmiyorsun. Bunu buraya konuşuruz. Tabii benim abim Almanca biliyor dolayısıyla fakat İngilizce bilmiyor. Biz de bu adamla İngilizce konuşuyoruz. Ben de birdenbire öyle ifade söylüyor ki yani biz çocuk muyuz? Yani siz Türkler böyle çok şeysiniz falan gibi. Dolusu şey yaptım. Kızdım. Ben de dedim ki aynen böyle söyledim. Siz dedim Almanlar soğuk insanlarsınız. Soğuksunuz. Oradaki inceliği, şefkati bilmezsiniz. Dostluğu, arkadaşlığı bilmezsiniz. Oradaki koruma kalkanını bilmezsiniz. O bir dostuna, bir tanıdığına zarar gelmemesi için size yardımcı olmuş. Ama dedim siz bunu anlamaktan yoksunsunuz. Adam birdenbire suratı kırmızı oldu, gerildi. Tabii abim bunu fark etti. Ne dedin sen ki buna dedi, böyle şey yaptı. Ne dedin dedi. Dedim ki ben de ona Türkçe söyledim. Böyle böyle dedim. Ya dedi ya biz burada misafiriz, böyle şey yapılır mı? E dedim o da haddini bilsin. Yani öyle şey mi konuşuyoruz? Ben de burada misafirim dedim. Bize dedim resmen soğuk diyor. Neyse biraz hava yumuşattık falan.
Adam bizi şey yapacak ya, söz gelimi. Yani biz Türkiye'den geldik. O zamanlar Türkiye'de 93 yıllarında Allah'a bin şükürler olsun. Şimdilerdeki gibi Almanya'nın seviyesinde olmasak bile hala Almanya'dan bir takım ürünler getiriyorduk. İşte teypti, radyoydu, çikolataydı bilmem. <laughs> Ne günlerdi o günler. Şu anda Allah'a şükür yurt dışına çok sık çıktığım için eşim, dostum, arkadaşım bana hiçbir şey ısmarlamaz. Küçümser bir tavırla dedi ki size dedi aşağıdaki şarap mahzenimden bir şarap tattırayım dedi. Şarap içer misiniz dedi. Adam bizi şey görüyor ya herhalde kafasında sarıklı, çarşaflı bilmem ne şu bunu. Benim de içki kültürüm vardır ama içki içmem. Yani günah olduğu ayrı bir tabii ki olay. İçkiyle başım hiç aram hoş olmamıştır. Ama Allah günah yazmasın, bir zamanlar pasif içiciydim. Evime hiçbir zaman içki almadım, satın almadım. Ama dünyada içki kültürünü bilirim. Martini'den Meksika'da kurtlu tekileye kadar, İskoçya'da şatolarda viski tadımlarına kadar içkiyi tatmışımdır. Bilirim, raconu bilirim, raconu. Tamam tadalım dedim. Aşağıda indik mahzende. Derin bir güzel mahzen, büyük. Oradan bir şarap seçti. Dedi sizin için iyi bir şarap seçim. Herhalde 10-15 yıllık bir şarap mıydı neydi bilmiyorum. Şarabı yukarı çıkarttık. Dedi hemen size bir yemekten önce tadım yaptırayım. O ana kadar da biz bir aperatif olarak bir şeyler almıştık. Ama dedim önce bir soda verin de ağzımı çalkalayayım. Şarabı tatmak için. Adam birdenbire geri adım attı. Ona ilk golü attım. Sonra şişe getirdi. Aynı bir degüstatör yani şarap tadımcısı gibi. Hani meraklıyım ya, bunu daha önceden incelemişim. Degüstatör gibi şarabı kokladım. Önce bir kokladım falan. Adam da beni izliyor. Kokladım şöyle falan. Sonra kadehe koydu şarabı. Ağzımda birkaç dolaştırmadan sonra yavaş yavaş yudum yudum şarabı içtim.
<laughs> Ondan sonra suratımı ekşittim. Belki de biraz ön yargıdayım mıydı bilmiyorum. Ama dedim bu şarap çok kötü. <laughs> Adam yine affedersiniz, yani çok affedersiniz, momok oldu. Suratı ekşidi. Çünkü çok iddialı bir şarap üreticisi mahzeni var. Neden dedi? Dedim bu şarap biraz dedim sirkeleşmiş. Adam öyle bir konuşurum ki o zamanlar İngilizcem çok iyi. Bankanın sınavına girmişim. Onu bile kazanmışım. Dedim çok iyi. Fakat sirkeleşmiş. Kötü dedim yani. O da baktı. Dediğim gibi öyle bir konuşuyorum ki adam o da tattı. Ya dedi haklı olabilirsin. <laughs> Baktı biraz haklı olabilirsin dedi. Ve o günü bitirdik. Akşam abimin evine gidince ya dedi beni çok mahcup ettin. Beni rezil ettin. Dedim niye rezil ettim ya? Gerçek neyse onu söyledim. Gerçek neyse onu söyledim dedim. Ve adama bunu tabii tercüme ederdim de vakit olmadı. Yani karıncayı bile incitmem deme. Bileden incinir karınca. Söz söylemek irfan ister. Anlamak insan. Bu Alman'a o gün dersini verdiğimi anımsıyorum, hatırlıyorum. Evet, bu anı da sevgili Deniz kardeşim bana bunları hatırlattı. Ona çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse pandemi döneminin bitmesini bekliyoruz. Deniz kardeşimizle inşallah bir kafede oturup kahve üstüne, muhabbet üstüne sanatların en güzeli sohbeti yapmayı Allah inşallah bizlere nasip eder. Her zaman olduğu gibi yine şu dörtlükle <clears throat> sohbetimizi bitirelim. Gün yetmedi taştıkça taşan neşvemize. İmrendi o gün kahvede kim varsa bize. Dostlar da dedi, Deniz kardeşimle sohbetimiz bal gibidir. Ey kahveci, gel katma şeker kahvemize. Efendim, sohbetiniz bol, dostlarınız, muhabbet edeceğiniz dostlarınızın eksilmemesi dileğiyle. Kalın sağlıcakla.